Videomuza geçmeden önce bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yılan Hikayesi, Meltem Cumbul ve Mehmet Ali Alabora'nın başrollerini paylaştığı bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin iki yılları arasında Kanal D'de yayınlanmış olan dram, komedi ve polisiye türündeki Türk televizyon dizisidir. Mehmet Ali Alabora dizide Memoli karakterine hayat vermiştir. Mehmet Ali Alabora Türk oyuncudur. Ayrıca Mustafa Alabora ve Betül Arım'ın oğludur. Alabora oyuncu anne ve babanın oğulları olarak yirmi beş Kasım bin dokuz yüz yetmiş yedide İstanbul'da doğmuştur. İlk tiyatro deneyimini okulun tiyatro kolunda İngilizce oynadıkları Çöp Çatan, Damdaki Kemancı, Batı Yakası'nın Hikayesi olmuştur. Ayrıca Biz, Orhan Veli gibi oyunlarda da rol almıştır. İlk profesyonel tiyatro deneyimine Tiyatro İstanbul sahnesinde sergilenen Acaba Hangisi adlı oyunla başlamıştır. yirmi dokuz Mart iki bin on birde kurulan Dünya Oyuncular Sendikası'nın kurucu üyelerinden biri olan Mehmet Ali Alabora, önce Geçici Yönetim Kurulu Başkanlığı görevini üstlenmiştir. Gezi Parkı olayları sonrasında Türkiye'den ayrılıp İngiltere'ye yerleşmiştir. Meltem Cumbul dizide Zeyno olarak yer almıştır. Meltem Cumbul, Türk sinema ve dizi oyuncusudur. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında İzmir'de doğan Meltem Cumbul'un babası Akşehirli, annesi İzmirlidir. bin dokuz yüz seksen üç yılında İzmir Türk Koleji'nde başladığı liseden bin dokuz yüz seksen yedi yılında Ata Koleji'nden mezun olmuştur. Meltem Cumbul'un kariyeri Berlin Altın Ayı ödülünü almış, Duvara Karşı'nın da aralarında olduğu on altı sinema filmi, Türk televizyon tarihinin en çok izlenen dizisi olma başarısını kazanmış Yılan Hikayesi'nin de aralarında olduğu altı dizi ile açıklanabilir. Mezun olduğu Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro Bölümünde halen öğretmenlik yapmaktadır. Ayten Gökçer dizide Belgin karakterini canlandırmıştır. Ayten Gökçer, Türk sinema ve tiyatro oyuncusudur. bin dokuz yüz elli üç yılında Ankara Devlet Konservatuarı'nın bale bölümüne girmiştir. bin dokuz yüz elli sekiz yılında Devlet Tiyatroları sanatçı kadrosuna girmiş, sinemaya bin dokuz yüz altmış beşte Taçsız Kral adlı filmle başlamıştır. Ancak daha sonra sinemadan daha çok tiyatroya önem vermiştir. Yedi Kocalı Hürmüz adlı müzikalde Hürmüz rolüyle başrolde oynamıştır. bin dokuz yüz seksen sekizde devlet sanatçısı olan Ayten Gökçer pek çok ödül kazanmıştır. Çetin Tekindoruk dizide Kral karakterine hayat vermiştir. Çetin Tekindoruk, Türk tiyatro, sinema, dizi oyuncusu, ayrıca seslendirme sanatçısıdır. bin dokuz yüz yetmiş yılında Ankara Devlet Konservatuarı'ndan mezun olmuştur. Tiyatro sahnelerine Hep Vatan İçin oyunu ile giriş yapmıştır. Hacettepe Üniversitesi Devlet Konservatuarı'nda sahne ve diksiyon dersleri veren Tekindor, daha sonra aynı görevini bin dokuz yüz doksan sekiz yılına dek Bilkent Üniversitesi Tiyatro Bölümünde sürdürmüştür.
Daha sonra Yücel Çakmaklı'nın yönettiği bin dokuz yüz seksen üç yapımı Küçük Ağa filmi ile çok tanınan bir sima olmuştur. Beyaz Perde ile ilk tanışması ise Kaçamak filmi olmuştur. Bir taraftan tiyatro oyunlarında rol alıp T R T'de yayınlanan yabancı film ve dizi filmleri için seslendirme yaparken diğer taraftan Dönemeç, Önce Canan, Son Türbedar, Kerem gibi televizyon filmlerinde rol almıştır. Çetin Tekindor sinema ve dizi oyuncularına halen devam etmektedir. Emre Kınay dizide Erkan Çolakoğlu olarak yer almıştır. Emre Kınay Türk oyuncudur. Dostlar Tiyatrosu, Bakırköy Belediye Tiyatroları gibi topluluklarda görev yapan sanatçı, çeşitli sinema filmi ve televizyon dizilerinde de rol almaktadır. Kurucusu olduğu Duru Tiyatro Topluluğu'nda halen oyunlar sergilemekte ve dizi filmlerde oynamaktadır. Üç kız çocuğu babasını oynadığı ve başrolünü İclal Aydın ile paylaştığı İki Aile dizisiyle daha geniş çevrede tanınmıştır. Daha sonra Güneşi Beklerken adlı dizide basketbol hocası Cihan'ı, daha sonra bir lise dizisinde sonradan okula dönen bir avukatı canlandırmış, Sergen Yalçın ve Murat Dalkılıç gibi isimlerle rol almıştır. iki bin on dokuz Türkiye yerel seçimlerinde İyi Parti tarafından Kadıköy Belediye Başkanlığı'na aday gösterilmiş, ancak oyların yüzde on ikisini alarak seçimi kazanamamış, yarışı üçüncü olarak tamamlamıştır. Tuncay Aydoğan dizide Kürşat karakterine hayat vermiştir. Tuncay Aydoğan tiyatro, sinema ve dizi oyuncusu, ayrıca müzisyen, yönetmen asistanı ve de sunucudur. Çocukluğunda müziğe olan ilgisi nedeniyle Gülseren Sadak'tan piyano eğitimi alan Aydoğan, ilerleyen yıllarda oyunculuğa olan ilgisi nedeniyle oyunculuk eğitimi de almıştır. T R T ve özel T V kanallarında sunuculuk yapmıştır. Cemal Reşit Bey konser salonunda düzenlenen birçok etkinlikte aktif roller üstlenmiştir. Son olarak iki bin on sekiz yılında Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olamaz isimli dizide yer almıştır. Damla Özen dizide Meltem Eroğlu olarak yer almıştır. Damla Özen, Türk tiyatro ve dizi oyuncusudur. En çok Kaygısızlar dizisindeki Burcu karakteriyle tanınmaktadır. Son olarak iki bin on üç yılında Medyada Sağlık isimli yapımda yer almıştır. Neriman Uğur dizide Gülsüm Çolakoğlu karakterini canlandırmıştır. Neriman Uğur, Türk tiyatro, sinema ve dizi oyuncusudur. Neriman Uğur bin dokuz yüz seksen üç yılında dokuz Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Ana Sanat Dalı Oyunculuk Bölümü mezunudur. Aynı yıl devlet tiyatrolarının oyunculuk dalında açtığı sınavı kazanarak Bursa Ahmet Vefik Paşa Devlet Tiyatrosu sanatçısı olarak göreve başlamış ve halen bu kurumda çalışmaktadır. En son iki bin yirmi bir yılında Arka Sokaklar isimli dizide Nevbahar olarak yer almıştır.
Şevket Çoruh dizide Yaşar karakterini canlandırmıştır. Şevket Çoruh otuz Haziran bin dokuz yüz yetmiş üç yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Türk sinema ve dizi oyuncusudur. iki bin altı yılından bu yana Arka Sokaklar adlı dizideki Mesut rolüyle tanınır. İstanbul'daki Baba Sahne'nin asıl kurucusudur. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında İstanbul'da doğmuş, doksan üç Harbi sonunda Ardanuç'un Anaçlı köyünden İstanbul'a göç ederek günümüzde Ömerli Barajı suları altında kalmış olan Muratlı köyüne yerleşmiş olan Artvinli bir ailenin tek çocuğudur. Annesi terzi, babası ise dolmuş şofördür. İlk ve orta öğrenimini Üsküdar'da Taş Mektep İlkokulu'nda tamamlayan Çoruh, on dört yaşından yirmi dört yaşına kadar Maltepe'de yaşamıştır. Lise öğrenimini Kartal Anadolu Lisesi'nde tamamlamış, liseden mezun olduktan sonra Müjdat Gezen'in Sanat Merkezi'nde tiyatro eğitimi almıştır. Oyuncu Rasim Öztekin yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi tarihinde yaptığı bir açıklamayla Dümbüllü'nün orta oyununu temsil eden kavuğunu Çoruh'a devredeceğini duyurmuştur. yirmi Eylül iki bin yirmi tarihinde Harbiye Cemil Topuzlu Açık Hava Tiyatrosu'nda düzenlenen özel bir devir teslim töreniyle kavuk Rasim Öztekin tarafından Çoruh'a devredilmiştir. Kendisi halen Arka Sokaklar isimli dizide yer almaya devam etmektedir. Süleyman Turan dizide Başkomiser Kemal karakterine hayat vermiştir. Süleyman Turan Türk sinema ve tiyatro sanatçısıdır. Sanat hayatına halk evlerinde resim ve tiyatro ile başlayan Süleyman Turan bir dönem dergi ressamı olarak çalışmıştır. Genellikle esas oğlanın sadık dostu rollerinde sevecen tiplemesiyle başarılı olup beğeni kazanmıştır. Süleyman Turan üç film senaryosu yazmış, çeşitli sinema filmleri ve dizilerde rol almıştır. sekiz Eylül iki bin on dokuzda doğum yeri olan Kadıköy'de tek başına yaşadığı evinde kalp krizi sonucu seksen iki yaşında vefat etmiştir. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoya beğeni ve yorumlarınızı merakla bekliyoruz.